Merhabalar. Şekildeki devrede ampermetre ve voltmetrenin hangi değerleri gösterdiği sorgulanıyor. Şimdi ampermetre iç direnci sıfır olduğu için üzerinden akım geçirebilen, voltmetre iç direnci çok büyük yani sonsuz olduğu için üzerinden akım geçirmeyen. Yani bu devreyi düşünürseniz karşınıza şöyle bir şey çıkar. sekiz ohmluk direncimiz var. Burada ampermetrenin olduğu yer boş gözükecek. Burada bir sekizlik daha direncimiz var. Burada dörtlük bir direncimiz var ve devre şekildeki gibi tamamlanmıştır. Burada da on altı voltluk bir pilimiz vardır. Yani akım buradan gelir. Buradan geldikten sonra şuradan ve şuradan iki kola ayrılır. Kollardan biri buradaki sekizin üzerinden geçip diğeri buradan geçip birleşip ana kolda dördün üzerinden geçip devreyi tamamlar. E böyle düşünürsek sekiz ile sekiz birbirine paralel, birleşimi olan dört de bunlara seridir. sekiz ile sekizin eşdeğeri dört yapar. Sonra dört ile dört seri, dört ile dördü toplarsanız sekiz yapar. Yani devrenin eşdeğer direnci sekiz ohm'dur. E şimdi buradan düşünürsek bu on altı voltluk bir pilimiz varsa, sekiz ohmluk eşdeğer direncimiz varsa Ohm yasası V eşittir I çarpı R'den ana kol akımı iki amper geldi. iki amper buradaki iki kola iki amper buradaki iki kola ayrılır. sekiz ohm ve sekiz ohm birbirine eşit olduğu için eşit ayrılır. Buradan bir amper geçer. Buradan bir amper geçer. Gördüğünüz gibi ampermetrenin olduğu yerden bir amper geçer. Üst taraftan da bir amper geçer. O zaman ampermetre bir amperi gösterdi. Gelelim voltmetreye. İki türlü bakabilirsiniz. E burası boşta olduğu için bunun bir ucu şuradaki üreticinin ucunda, diğer ucu üreticinin diğer ucundadır. O yüzden de üreticinin gerilimi olan on altı voltu gösterecektir diyerek işaretleyebiliriz. Veya şöyle de yaparsanız aynı sonuç çıkar. Voltmetre şu noktadan şu noktaya ölçüm yapar dersiniz. E buradan bir amper geçiyor. sekiz kere bir burası sekiz volttur. Buradan bir bir daha iki amper akım geçiyor. E, iki ile dördü çarparsak sekiz volttur. sekiz burası, sekiz burası, topla on altı voltsun sen de diyebilirsiniz. Zaten aynı sonuç çıkacaktır. Ceyhan şıkkı doğru cevaptır. İyi günler dilerim.